Burada bir istismar var. Geldiğimiz günden beri hep sorunlar yaşıyoruz. Muhtemelen de devam edecek ve kar topu gibi yuvarlanarak bu sorun gidiyor. Bence benim fikrim ki bizden sonra seçecek arkadaşlar da aynı çileyi çekecek. Bu bir sorun. Dolayısıyla ben bu bölgenin, özellikle Ayvacık bölgesi ve Ezine bölgesinin bakanlık tarafından el konularak yeniden bir imar planı yapılmasını talep ediyorum.
Evet, kesinlikle.
Yoksa başka türlü biz bu sorunun altından kalkamayız arkadaşlar. Yani kanunun verdiği 12 tarım görüşünün, tarımın, çevre şehirciliğin verdiği evet yapabilirsin dediği ben hayır diyemem. Kanun hakkıdır vatandaşın. Konut yapmak yani uzun vadede, bence uzun vadede bu bölge, Assos bölgesi belki ikinci bir Çeşme, ikinci bir Bodrum gibi olacak. Bunun için biz bu sorunu çözemeyiz burada arkadaşlar. Bakanlığın buna el koyması lazım ki Güneş Hanım da ifade etti. Türkiye'de belki de bu kadar ekoturizm gelen başka bir il yok. İstismar edildiğini biliyoruz. Kanunun vatandaşın hakkı var, konut hakkı var. Ama biz bu sorunu çözemeyiz arkadaşlar. Bakanlığın el koyması lazım. Ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Bakanlığa dilekçe mi vereceğiz? Sorunları yerinde mi inceleyeceğiz? Bir heyet oluşturup bakanlığa gitmemiz mi gerekiyorsa?
Özel idarenin de bakanlıkla temasları var bu konuda.
Yani biz bence bir heyet oluşturup bakanlığa gidip bu derdimizi anlatmamız lazım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.